Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın. Yakında Emre ile birlikte bu kanala da videolar çekeceğiz. Emre ve ikimizin maceraları bu kanalda olacak. Emrecraft benim çok yakın bir arkadaşım. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Bebek asker, hadi kardeşim. Birazdan vallahi o cadı öğretmen gelirse bizi çok fena yapar. O kapıyı öyle ya da böyle açman lazım, güveniyorum sana. Sabret kardeşim sabret. Çok az kaldı, açacağım birazdan. Ben yetenekliyim bu konuda biliyorsun. Hadi, hadi oğlum açıl artık, yes be. Açıldı bebek polis, açıldı. Hadi gel kardeşim. Ben şöyle bir üst tarafı kontrol edeyim bakalım. Gelen giden var mı? Yok gibi duruyor. Şimdi büyük kapıyı açmam lazım. Çok sessiz ol bebek asker. Vallahi biri duyarsa çok fena yaparlar bizi. Açıldı, açıldı be, yes be. Hadi kaçalım hemen buradan. Koş bebek polis koş. Duvarın altından altından koş, kimse görmesin. Gel kardeşim gel. Sabah olana kadar burada takılalım. Tepegöz de yok nasıl olsa burada şimdi. İyi de bebek asker, sabaha kadar ne yapacağız burada kardeşim? Ne düşüneceğiz? Ne planı kuracağız? Bebek polis, benim aklımda bir plan var kardeşim. Ne yapacağız biliyor musun? Yarın sabah olduğu gibi Hüsamettin'i bulacağız. Hüsamettin'den yardım isteyeceğiz. Belki güzel bir büyü, güzel bir sihir yapar. Vay, harika fikir bebek asker. O zaman burada bekleyelim, şimdi eve gidemeyiz. Sabah olduğu gibi de direkt Hüsamettin'i bulalım. Aha da Hüsamettin geçecek şimdi buradan. Hüsamettin gel gel kardeşim. Dur gitme lütfen. Yanımıza gel Hüsamettin. Beyler neden burada gizli saklı duruyorsunuz? Hüsamettin çabuk bizi takip et kardeşim. Sana çok fena işimiz düştü. Çok büyük bir işimiz var. Allah Allah ya beyler ne oluyor? Neden koşuşturuyorsunuz? Her şeyi anlatacağız Hüsamettin, gel gel. Ya Hüsamettin biliyorsun kardeşim, başımızda Ceren gibi bir bela var. Sen kurtarırsın bizi bundan ancak. Sen kurtarırsın. Bize lütfen yardım et Hüsamettin. Ya oğlum biliyorum biliyorum da benden ne istiyorsunuz? Ben ne yapabilirim ki? Nasıl kurtarabilirim sizi? Kardeşim biz istiyoruz ki bu kadın bize çok iyi davransın. Biz ne istersek onu yapsın. Yani bir nevi bizim kölemiz olsun, kölemiz. Bunu da ancak sen başarırsın Hüsamettin. Aynen Hüsamettin aynen. Dostluğumuzun arkadaşlığımızın hatırına bunu yapman lazım kardeşim. Bizi kurtar. Anladığım kadarıyla benden büyü yapmamı istiyorsunuz. Sihir yapmamı istiyorsunuz değil mi çocuklar? Ama böyle bir şey ne kadar doğru olur ki? Hüsamettin kardeşim, sen bu kadının ne kadar tehlikeli kötü biri olduğunu bilmiyorsun. Yalvarırım bize yardım et. Bir şeyler yap. Yapsan yapsan sen yaparsın. Hadi güzel kardeşim. Sen de biliyorsun ailemiz de aldı. Bari bundan sonrasını mutlu huzurlu geçirelim. Daha çocuğuz biz, çok üzülüyoruz. Lütfen bize yardım et. Tamam beyler tamam. Bunu sizin için yapacağım. Sizin iyiliğiniz için yapacağım. Ceren denilen o kadın bu çocuklara kölelik yapsın. Asla bu çocukların sözünden çıkmasın. Evet beyler, işlem tamamdır. Şimdi mutlu mutlu eve gidebilirsiniz. Ne? Ne yani kardeşim, bu kadar mıydı? Oldu mu her şey şimdi? Oldu tabii beyler, oldu. Hadi bana müsaade, ben artık okula geç kalacağım. Hüsamettin, bu kıyağını asla unutmayız kardeşim. Sana çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın be.
Aynen Hüsamettin, çok teşekkürler kardeşim. Hadi görüşürüz, sen okuluna geç kalma. Biz de eve gidelim bakalım. Ceren'de bir değişme var mı? Yürü bebek polis yürü kardeşim, biz de hemen eve gidelim. Bakalım Hüsamettin'in sihri işe yaramış mı? Kesinlikle işe yaramıştır kardeşim, bak göreceksin. Neyse neyse, şimdi anlayacağız zaten işe yarayıp yaramadığını. Şu zile basalım, Ceren Hanım bir kapıyı açsın bakalım neler olacak, neler göreceğiz.
Geliyorum geliyorum, patlamayın ya. Kim o? Kim geldi acaba ya? Ah, hoş geldiniz yavrucaklar, hoş geldiniz. Neredesiniz siz ya? Buyurun buyurun, gelin içeri hemen.
Oley be, işe yaramış be.
Ah çocuklar ah, az önce dayanamadım, yatılı okulu aradım. Hemen dedim bebek askerle bebek polisi eve gönderin hemen. Çok özledim sizi ya. Nerede kaldınız?
İyi de sen bizi o kadar eziyet ettin. Bizi hiç sevmiyordun. Niye yatılı okulu aradın? Neden bizim eve geri dönmemizi istedin? Çaktırma bebek asker kardeşim, çaktırma, biraz daha böyle devam edelim. Şey, bana bak Ceren. Sen şimdi tekrar babamı kafalamak için mi yaptın böyle bir planı he?
Çocuklar geçmiş geçmişte kaldı artık. Siz daha küçücük çocuksunuz. Sizle benim ne zorum olabilir? Sizle ben iyi geçinmek istiyorum. Ne isterseniz yapacağım artık. Söz veriyorum.
Ulan bebek polis, bu sihir işi harbiden çok iyi oldu kardeşim ya. Baksana çok fena yola geldi.
Anlamadım çocuklar. Ne dediniz? Sihir falan gibisinden bir şeyler söylediniz sanki.
He yok yok, hiçbir şey söylemedik ya. Yatılı okulu hiç beğenmemiştik de onu konuştuk kendi aramızda şimdi.
Çocuklar isterseniz siz şimdi biraz bahçeye çıkın. Yani gidin arkadaşlarınızla biraz oyun oynayın. Ben de size şöyle mis gibi bir kurabiye yapayım. Bir de yanına bir şeyler içelim. Çok güzel olur vallahi. Hadi bakalım.
Tamam tamam, sen önce evi süpür evi. Şu evin tozuna pisliğine bak. Ne hale gelmiş ev. Önce evi temizle, sonra kurabiyeleri yaparsın. İyi dedin bebek asker, iyi dedin.
Tamam çocuklar tamam, nasıl isterseniz. Hiç merak etmeyin, bütün evi süpüreceğim. Bal dök yalı olacak her yer. Siz şimdi çıkın bahçeye oynayın. Ben de bütün evi temizleyeyim, halledeyim her şeyi. Sonra da mis gibi kurabiye yapayım, sıcak sıcak yersiniz.
Hadi bebek polis hadi koş kardeşim. Vallahi seninle bahçede oyun oynamayı çok özlemişim. Hadi hadi gel hemen.
Şu yavrucaklara bak ya, ne kadar da özledim onları vallahi. Ne bileyim, birden böyle içime bir sevgi geldi. Ben de hemen şu temizliğe başlayayım da çocuklara kurabiye yapayım mis gibi.
Acaba bizim çocuklar ne yaptı ya? Aha bahçedeler. Bir yanlarına gideyim bakayım. Sihrim tutmuş mu? Vay gel Hüsamettin kardeşim gel. Hayatımızın kurtarıcısı adamın dibi gel. Çocuklar durumu merak ettim. Ne oldu? Sonuç ne? Ne yaptınız? Vallahi Hüsamettin çok büyük adamsın kardeşim. Bizi öyle bir beladan öyle bir dertten kurtardın ki sana ne kadar teşekkür etsek azdır vallahi. Aynen öyle Hüsamettin, aynen öyle. Dile benden ne dilersen Hüsamettin. Kurtardın ya bizi buradan. Dile benden ne dilersen. Hiçbir dileğim yok kardeşim, hiçbir dileğim yok. Siz mutlu olun yeter. Beni de evdekiler çok merak eder. Ben artık eve geçeyim. Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. Tekrar çok sağ ol.
Ya acaba biz çocukların üstüne fazla mı gittik ya? Ne bileyim, yatılı okul falan sanki biraz fazla oldu.
Ne yapacağım ben ya? Gidip Ceren'le konuşayım da şu durumu toparlamaya çalışalım artık. Vallahi çocuklarım orada gözüme uyku girmiyor artık benim. Ceren ben geldim aşkım, neredesin? He? Ceren bu kadar kurabiyeyi kim yiyecek? Ya ne yaptın sen böyle Allah aşkına, ne yaptın, bunlar ne?
Ben de senin gelmeni bekliyordum canım. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Çok mutlu olacaksın.
Evet Ceren, seni dinliyorum aşkım. Söyle bakayım, ne söyleyeceksin o kadar önemli?
Ben bugün yatılı okulu aradım ve bebek askerle bebek polisi eve geri çağırdım. Ve geldiler. Şimdi bahçede oyun oynuyorlar. Onları çok özlemişim ya. Çok seviyorum onları. Sakın bir daha bir yere göndermeyelim onları.
Ne? Ceren gerçekten mi aşkım? Ya sen ne kadar güzel bir kadınsın. Mükemmel bir insansın ya. Benim de bugün aklıma geldi. Acaba çocuklara biraz fazla mı yüklendik diye. Ama senin sayende çocuklar eve geri döndü be.
Aynen öyle canım. Ben de bu kurabiyeleri onlara yaptım. Hoş geldin partisi vereceğiz yani. Anlarsın.
Tamam canım. Hadi sen çocuklara seslen, masaya gelsinler. Ben de gideyim hemen bir üstümü değiştireyim. Mis gibi görüneyim çocuklarıma.
Babanız da hemen iniyor çocuklar. Birazdan geliyor. Bekleyin, hemen yiyeceğiz.
Babamın yanında sürekli bizi öveceksin, tamam mı? Bizi çok sevdiğini söyleyeceksin. Sana ne kadar iyi davrandığımızı söyleyeceksin hep. Yoksa var ya, seni bu evden kovarız, tamam mı? Kovarız. Gitmek zorunda kalırsın.
Tamam tamam. Tamam çocuklar, yalvarırım beni bu evden kovmayın. Yeter ki kovmayın. Her istediğinizi yapacağım. Her gün her istediğinizi yapacağım. Söz veriyorum.
İstersen yapma bir de. Bak o zaman neler yapıyoruz biz sana. Neler yapıyoruz. Babamı senden nasıl ayırıyoruz gör o zaman.
Söz veriyorum, her şey sizin istediğiniz gibi olacak. Yalvarırım bak, hiçbir şey söylemeyin babanıza. Bir şey yapmayın. Ne derseniz o.
Evet, ben de üstümü değiştirdiğime göre çocukların gelişini kutlayabiliriz.
Hoş bulduk baba, hoş bulduk. Çok özlemişiz ya seni. Vallahi çok özlemişiz.
Biz de sizi çok özledik çocuklar. Ceren anneniz de sizi çok özledi. Ben de çok özledim. İyi ki geldiniz vallahi. Hoş geldiniz.
Evet yavrucaklar, evet. Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Çok seviyorum ben sizi.
Ya bu ne böyle? Biz hoş geldik, hoş geldik de kurabiye mi yiyeceğiz? Kurabiyeyle süt mü yiyeceğiz yani hoş geldin partisinde? Ya gerçekten inanamıyorum ya. Vallahi ben de inanamıyorum kardeşim. Ne bu böyle ya? Olmaz ki böyle.
Kusura bakmayın çocuklar, kusura bakmayın. Siz bana şu an ne istediğinizi söyleyin. Ben hemen kalkıp yaparım size.
Ya Ceren ne diyorsun aşkım? O kadar kurabiye yapmışsın, uğraşmışsın. Yesinler bunu. Daha sonra başka bir şeyler yeriz yani. Kalkıp şimdi yeniden bir şeyler hazırlamakla uğraşma yani. Onu söylüyorum.
Ama bizim canımız biftek falan istiyor. Yanında kola içmek istiyor. Yani biz şimdi bunları yiyemeyeceğiz mi Ceren abla?
Hemen yapayım çocuklar, hemen. Yeter ki siz isteyin. Vallahi ben siz isteyin hemen yaparım, hemen.
Ya Ceren ne bu böyle? Sen niye bunlara bu kadar yüz veriyorsun? Tamam işte önündekileri yesinler, daha sonra yaparsın dedik ya.
Yok yok, olmaz öyle. Ben hemen hazırlarım Kerem, sen bizim işimize karışmasana ya. Çocuklar istediğini yapacağım yani. Ne isterlerse yapacağım.
Ya baba sen karışmasana. Bırak çalışsın köle. Çalış köle, çalış. <laughs>